Genç Fikirler programıyla baş başayız. Özel bir akşam, özel bir program olduğunu şimdiden müjdeleyebilirim. Zira bugün çok değerli iki konuğum var. Her hafta saatler 18.30'u gösterirken sizlerle birlikte olmayı gerçekten çok istiyoruz ve gerçekten çok önemsiyoruz. Sizlerin bizlere çok şey kattığını biliyoruz. Programın geri dönüşlerinden, sizin bize aktardıklarınızdan her hafta birkaç adım daha yol alıyoruz ve hatta bazen kocaman dev adımlar atıyoruz. Bugün bu programımızda çok özel iki konuğum var. Konuklarım kendi alanlarında, eğitim dünyasında çok ender bulunan, emekte, nitelikte, kariyerde konuklarım. İsmail Bey hemen yanımda. Sayın İsmail Özçelik, Profesör Doktor, Avrasya Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı. Kendisi yıllarca Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde, İstanbul'da, Türkiye'de üniversite hayatı, akademik yaşam içerisinde çok önemli pozisyonlarda bulunan, emek veren ve bugün Türkiye'deki akademik dünyaya çok şey katmış, her bir taşın altında, psikoloji bilimi anlamında her bir taşın altında parmak izlerini bulacağımız bir abimiz, bir hocamız, çok değerli bir akademik büyüğümüz. Hoş geldiniz İsmail Hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Osman Bey'i Avrasya Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı Osman Bey'i zaten tanıyorsunuz. Her hafta birlikte programımızı icra ederdik. Kendisinin çok değerli görüşleri, çok değerli fikirlerinden hepimiz istifade ediyoruz. Öğrencilerinin onu çok sevdiğini biliyorum. Onun da öğrencilerini çok sevdiğini biliyorum. Hayatının her dakikasını eğitime ve yararlı olmaya adadığını biliyorum. Kendisini çok seviyoruz. Hoş geldiniz Osman abicim, Osman Beyciğim, Osman hocam. Bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Gerçi her hafta önemli bir konu konuşuyoruz ama sizlerin varlığı gerçekten önemli bir değer katıyor. Teşekkür ediyoruz. İşin merkezini konuşacağız bugün. Yani hayatta çok önemli olaylar vardır. Çok önemli durumlar vardır. Çok önemli değerlendirmeler, kritikler vardır ama işin merkezi de insandır. İnsanın da bir karakter özelliği, bir kişilik özelliği, bir iç yapılanması vardır. Bu iç yapılanmasına kişilik gelişimi dersek tam olarak bunu konuşacağız. Ama sadece bunu mu? Hayır. İnsana dair bu gerçeğin topluma yansımasını, insana dair bu gerçeğin ekonomik hayata, sosyal hayata, caddeye, sokağa, eve, uykuya, yani her bir yere yansımasını konuşacağız. Elbette süremiz el verdiğince işte onu tasarruflu kullanmak için ben bu girizgahı, bu girişi kesiyorum ve tekrar hoş geldiniz dedikten sonra Osman Hocam, ana çerçevemizi Sayın Hocam, İsmail Hocam çizdiler. Bu eksende sizler neler söylersiniz?
Hocam tabii öncelikle bu programda yine bizi izleyen, bizi yalnız bırakmayan, kamera, ekran başında bizi izleyenler, aynı zamanda da stüdyomuzda da bizi yalnız bırakmayan, gerçekten eğitimde kendi rollerini, misyonlarını iyi yerine getiren örnek öğrencilerimizle, hatta biraz daha ileri gidersek rol model olmaya başlayan öğrencilerimizle birlikte bu programda olmaktan dolayı ben gurur duyuyorum. Programımız sizin de başta söylediğiniz gibi her geçen gün giderek artan hem önemli bir rolü yerine getiriyor hem de seyircileriyle, izleyicileriyle birlikte çok efektif bir hale dönüşüyor. Şimdi İsmail Hocam'ın yaptığı giriş aslında benim için sadece bu programda belki izleyicilerimiz ilk defa duyuyor ama benim için 2 yıldan beri İsmail Hocam'ı Avrasya Üniversitesi'nde tanıyorum.
Evet.
Biliyorsunuz ki bizim bir girişimcilik derslerimiz, muhasebe derslerimiz vardı. Ama İsmail Hocam'ın da katkısıyla ben derslerimde psikolojik girişimciliği, psikolojinin yardımını her zaman beraber götürüyorum. Derslerimiz sadece böyle materyal bir ders ezberleme, konuları ezberlemeden öte psikolojinin efektif gücü, bize yardımı, işte özgüvenimizi kazanma, öğrenme gücümüzü arttırma konusunda İsmail Hocamız hep yanımızda.
Evet.
Dolayısıyla biz bir de biliyorsunuz İsmail Hocamızla beraber bu stüdyolarda sizlerin de bildiğiniz gibi Trabzon'da birçok lisede bir Avrasya ekolü tarzı eğitim denemeleri, testleri yapıyoruz. Buralarda da zaten ta temel eğitim sıralarından bizim üniversitede yürüttüğümüz lisansa, yüksek lisansa ve şimdi de yeni bir adımını attığımız bu özgüvenle beraber burada paylaşmak istiyorum. Bir Ünilise programımız var.
Hı hı.
Bu üniversiteli öğrencilerin üniversitede eğitimin belirli bir seviyesi, belirli bir yüksek seviyesi görülüyor. Biz bu seviyedeki öğrencilerimizi lise öğrencilerimizle birleştirerek ve buluşturarak, tabii ki psikolojinin de eğitimde çok önemli katkılarıyla birlikte böyle bir denemelere başladık, testlere başladık. Kısacası psikolojik öğrenme metotlarının, psikolojinin desteğiyle birlikte biz bu yeni eğitim çerçevemizle hem özgüvenimizi hem kendi misyonumuzu daha iyi benimseyen, tanıyan, kendini tanıyan, özgüvenine sahip öğrencilerimizle birlikte gelişerek adımlarımızı sürdüreceğiz.
Evet.
Teşekkür ederim.